PlayStation 5'te FIFA'da kaydım mı onun kayma sesini bile duyuyorsun ya.
Yine bak.
Evet.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Ozan'la e-futbol oynayacağız.
Sıfır takipçi. İşte bu.
Sıfır takipçimizle e-futbol oynuyoruz.
İsmin mi?
Hı hı. Güzel olmuş mu?
Evet. Jeli-Bon Kenobi. Jelibon. <laughs> Kozalak City koysaydın keşke. Beni duyuyorlar mı şu an?
Duyuyorlar.
Tamam. Sıfır izleyici. Kaç izleyicimiz var acaba?
Şu anda izleyicimiz yok Ozan.
Evet, şimdi bir izleyicimiz olacak.
Ama <laughs> izleyicimizin olmasına gerek yok.
<laughs>
Videoyu zaten
Çünkü Okay abi yenmemiz zaten görmelerine gerek yok. Hani bak videon yok. Var. O video senin mi? Güzelmiş he. Hepinize merhaba. Nasıl bir şey? Oo, biraz yarım saat sonra geliyor ses ama olsun ya.
o yayın geç gidiyor ya ondan.
Şey Maçkolik'ten bildirim geldikten sonra golüm geldi.
Şimdi Ozan, hangi takımı alacaksın?
Bakacağız. Benim aklımda bir takım var ama derbi mi yapsak? Hazır derbi de yaklaşıyor.
Dün derbi yaptık Okan abinle. Okan abine yayın da yapıyorum dedim. Ama Okan abim beni yendi.
Okan abi.
Senin atamadığın golü ben atacağım Ozan şimdi.
Okey.
Key çok key ne ya?
Penaltı yarım saat
Evet, bir yarım saatte penaltı vurmayı öğrendik burada Ozan'la.
Yarım saat 8 santrafor açmayı öğrendim.
Evet ama hala Alayım mı şimdi?
Şu an. Kariyeri
Güney. Tamam mı? Tamam, bir daha yuvarlığa bas.
Sadece ben
Ne yapacağız?
Oraya
Zaten o. Hangisi?
tam
<laughs>
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray-Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok.
Ne karıştı?
Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Ben
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Şut şansı! Gol! Fenerbahçe'nin golü!
kulağımı Hı hı.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Acı bir ders.
Geçme canlı geçti.
Goal scorer for Fenerbahce after 7 minutes is number 10.
Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Evet, spiker seni tutuyor
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Evet, bu da arşive kayıt olsun.
İlerlemenin yolunu buldu.
Ozan gerçekten iyi bir futbolcu.
Marco Asensio ortaya müthiş kafa.
Eğer futbolcu olursa Fenerbahçeli arkadaşlar buradan Ozan'ı Fenerbahçeli olduğunu bulabilirsiniz.
Büyük hayal kırıklığına uğradı. Singo.
Bir kere söyledi bunu, bir daha söylemiyor.
Aradan gönderiyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Değil mi Ozan?
Arka direğe orta. Yumruğuyla uzaklaştırıyor.
Sağ kanattan şimdiye kadar epey verim aldılar. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık. Denemeye devam edecekler. Savunmanın iki seçeneği var. Ya rakiple ilgilenecekler ya da hedefiyle.
Victor Osimhen. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Kaleci Ederson.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. İlkay Gündoğan. Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Sağa doğru. John Duran golünü attı. Devamını arıyor. Kerem Aktürkoğlu fırsat peşinde. Enfes müdahale. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Alvarez hedefe teslim. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor.
Fenerbahçe sağ kanadı çok güzel kullanıyor. Sağ şerit müsait resmen. Alvarez ciddi anlamda etkili bir performans sergiliyor. Maçın anahtar isimlerinden biri olacağı belli. Evet, savunma için zorlu sorular ortaya çıkıyor. Cevapların da hemen gelmesi gerekiyor.
Kafaya çıktı. Güzel bir koşuyla başladı.
Etkili oynuyor.
Nefis bir pasla devam etti.
Ozan'ı
Ama o kadar.
Çok yazık oldu.
yeneceğiz herhalde.
O kadar güzel hazırlanılmıştı ki. Savunmayı resmen saf dışı bıraktılar. Tekrarı izlerken canlar sıkılacak.
Bir de şöyle bir şey var. Ozan PlayStation koluyla oynuyor. Ben yan sanayi bir kolla oynuyorum.
Icardi. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık.
<laughs>
Vites yükseltiyor. Ve istedikleri olmuyor. Barış Alper Yılmaz bu tarz koşu fırsatlarını çok seven bir isim. Böyle mücadelelere hayır diyemiyor.
En azından bir şeyler yapmaya çalıştı. Bir şey diyemiyorum.
Ozan'ı.
Umut vadeden bir pozisyon. Yükseklere çıkıyor. Yönü pek iyi kontrol edemedi.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor.
Bir YouTube kanalı var.
Çok kolay fırsat buluyorlar.
Kanalın adı ne biliyor musun? L1 Üçgen. L1 Üçgen YouTube kanalının adı. Ufuk Kaan Karacan diye bir kardeşi sunuyor. Gerçekten çok güzel YouTube kanalı.
İlkay Gündoğan.
L1 Üçgen'de bu topu ya da animasyon.
Pas geliyor. Jhon Duran. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
L1'e basıp üçgene basıyorsun.
John Duran bu koşular için övgüyü hak ediyor.
Havada ara pas atıyor.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Abdülkerim Bardakçı.
Ah.
Singo. Torreira. Hedefini bulamadı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Marco Asensio aman vermiyor. Pasını verdi. Yerde kalıyor. Karar faul.
Aa.
Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Top boşa çıkıyor. Aradan bir pas. Açıkta yakalıyor. Bitirebilir. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Fred kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Yeni yedik. Ama bizim Asensio'nun da aynı böyle bir pozisyonu vardı.
Galatasaray için kontratak fırsatı.
Evet. Orada kırmızı göstermediler. Olsun. Hamdi gösterdiler.
Torreira enfes bir hamle. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Taç atışı gelecek. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Two added minutes has been indicated.
Marco Asensio kurtulmayı başardı. Adeta şov yapıyor. Osimhen.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Ve ilk devre tamamlandı. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından
Oyunda
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale
fark yalnızca bir. Keyifli bir karşılaşma.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
in the stadium hall. Please welcome everyone, our lads.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Evet.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz.
Senin adı Fener için ben
Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Fenerbahçe ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarıda birlikteyiz.
koşturan.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Uzaklardan deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bu biraz boş oldu.
Fenerbahçe her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor.
Cömertçe harcadım.
Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Top boşta kaldı. Nelson Semedo topu kovalıyor. Şansını deneyecek.
Of!
Ve gol! Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Bu golü izlene bakalım. Bak da izleyelim. Evet. Direkt attı değil mi?
The goal scorer for Fenerbahce
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya
after 53 minutes is
Sala sala bak.
çıkıyor işte.
number 7, French.
Hı hı. Gerçekten sadece sala bu arada. Evet. Golünü izleyelim bakalım. Evet. Bak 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 bak. Şu pas çok iyi oldu. Hı hı. Evet. Evet.
Kaleci
Resim mükemmel bir gol attı. Büyük adam.
Şey mi?
Evet.
Fred olmazsa
Fred. Ama Fred'in de sol ayağına gelirse affetmiyor gerçekten affetmiyor. İnşallah.
ben çekebilir miyim?
Nereye? Tabii yapabilirsin bak. Bak şimdi.
O bir kere mi çekmek?
Ne?
Kerim
Tamam.
Kerim.
Değiştirdim mi bunu?
Tamam.
Hı hı. Abdülkerim buraya çekiyorum. Neden Poçi Kerim diyorsun adama? Kerim. <laughs> Var.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Substitution.
Fenerbahçe cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Nereye konumunu yaptın? Nereye konumunu yaptın? Yo.
Deniyor. Ve gol!
Benim o.
Mücadeleye geri dönüyorlar. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler. Takdiri hak ediyorlar.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Senin atmanı istiyorum.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Seni hiç sevmiyorum.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Bitirebilecek mi? Top ağlarda.
Seni hiç sevmiyorum. Ama senin atmanı istiyorum.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Kaptan
The goal scorer for Fenerbahce after 59 minutes is number 9.
Gerek yok.
Daha var. Evet.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Evet, çünkü herkes bir şeyler yapıyor ya.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Defansın arkasına şut mu geliyor? Bitirebilecek mi? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Evet, o yüzden Prime
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. John Duran! Evet, topu kim? Yeniden deniyorlar. Ah, boşa gitti.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Hedefini bulamadı. Şimdi Victor Osimhen ve topu kaptırdı. Ederson Moraes. Yola devam ediyor. İlkay Gündoğan. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Fred kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Top arka direğe doğru gidiyor. Şut çekiyor. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Ne alaka? Yok ya, dur bakalım ne oldu. Ha, burada. Kaymış.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Kimi? Efendi mi? Hı hı.
Topu alıyor. Alvarez. Çok önemli bir müdahale. Osimhen. Pas isabetsiz. Takım arkadaşını yolladı. Zorlu bir mücadele oldu. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Ve sarı kart alıyor. Güzel bir fırsat. Farkı arttırmak için değerli bir fırsat.
Bak benim
Fred!
Çünkü kullanmayı bilmiyorum.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. İşte şu!
Aa.
Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Nelson Semedo burada golü bulmalıydı. Bu hüsranın bedeli ağır olabilir.
Torreira.
Tamam. Aç.
Orada hikaye değil bakalım. Hoşuma gitti. Hikaye
Evet, bir kadın çıktı değil mi? Evet arkadaşlar, devam.
Torreira. İlkay Gündoğan. Oyunu iyi açtı.
Hı.
Daha iyi paslar gördük.
Görüyorsun ya. Hakemi ters.
İlkay Gündoğan. Leroy Sané topla buluştu.
<laughs>
Torreira. İlkay Gündoğan. Hedefini bulamadı. John Duran. Şimdi kontratak zamanı.
Koş Kerem.
Kerem Aktürkoğlu. Evet, düdük geldi.
Kırmızı kart.
Karar faul. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor.
Ama kırmızı kart hocam değil yani.
Evet, 9 kişi kaldılar. Şut denemesi için pek de ideal bir açı değil. Ve top uzaklarda. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Tabii nasıldı?
Ah, bunu atması lazımdı.
Evet.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Kerem Aktürkoğlu ve şut geldi. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
İyi denemeydi. Ofsayta düşmemek için elinden geleni yaptı.
Şut deniyor. Top ağlarda.
Benim dediğim aynı.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
<laughs> Demek ki ikimiz de oynamayı bilmiyoruz.
Evet, kaçınılmaz son.
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildi?
<laughs>
Akıl almaz bir şey. Böyle bir hatadan dönüş olmayacağını biliyor olması gerek.
Kim?
Fenerbahçe farkı 3'e çıkardı. Top onu bulursa bir şans doğabilir. İyi yolladı.
6 added minutes has been indicated.
Tehlikeli bir vuruş.
Ne yaptın gördün mü?
Araya girdi. Güzel hamle. Sola oynadı. Yani bu da bir seçenek. Pas isabetsiz. Rodrigo Becao. Oosterwolde. Fenerbahçe. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Ve derbinin kazananı Fenerbahçe.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Evet. Yine top sendeymiş olan.
Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Koçu da en çok sen yapacaksın.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii. John Duran hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Maçın adamı oldu.
Son düdük geldi.
Tamam gelirsin koçum. Hadi teşekkür ederim Ozan'cığım. Dikkat et aman.